YEF TV kanalından herkese mutlu günler sevgili futbol severler.
Teşekkür ederiz.
Bu dev derbinin anlatımında YEF TV olarak sizlerle beraberiz.
Karşınızda konuk takım Galatasaray ve alkışlarınızla
Trabzonspor'un ilk 11'i. Galatasaray'ın ilk 11'i de ekranlarımızda. Trabzon'da maça Trabzonspor başladı. Dev derbide iki rakibe de başarılar diliyoruz. Yunus Akgün, Mertens. Bıraktı Yunus'a. Bir kez daha Mertens. Atıyor golünü Mertens. Derbide gol erken geliyor. İşte Mertens'in golü ekranlarımızda bir kez daha. Dar alandan atmayı başarıyor Mertens. Zubkov'a doğru. Zubkov. Zubkov dışarı vuruyor. Visca. Banza. Trabzonspor bastırıyor. Visca. Edin Visca Muslera. Nwakaeme ile pozisyon devam edemiyor. Osimhen. Yunus'a bıraktı. Bir kez daha Victor Osimhen'de top. Mertens. Mertens'in şutu savunma. Bir kez daha Mertens, Uğurcan Çakır mükemmel kurtarıyor. Osimhen Yunus'a bıraktı. Yunus Akgün, Uğurcan Çakır.
çıkan oyuncu 6 numara Batista Mendy. Giren oyuncu 35 numara Okan Kuşlar.
Osimhen Mertens'e. Mertens'in şutu ve gol! Muhteşem atıyor Mertens. Muhteşem gol Mertens'ten. Banza. Visca'ya. Şık pas Nwakaeme Muslera. Torreira. Barış Alper. Sıyrıldı. Verdi Yunus'a Uğurcan. Visca Banza'ya. Simon Banza dışarı gitti. Yunus Akgün. Osimhen. Yunus Osimhen.
Osimhen. Victor Osimhen. Osimhen de atıyor bugün, boş geçmiyor bu haftayı da. Bir faul var orada. Torreira. Sarı kartı vardı Torreira'nın. Torreira kırmızı kart görüyor. Dakika 83'te Torreira takım arkadaşlarını geride bırakıyor. Galatasaray 10 kişi kaldı. Sarı kartı vardı Torreira'nın. Banza, Visca, Muhammed Cham, Muslera. İşte Muhammed Cham'ın harika şutu. Orta. Lundstram'ın önünde bir kez de Okay. Olmadı. Ve son düdük geliyor maçta. Dev derbide FIFA 25 futbol simülasyonda bizim skorumuz bu şekilde tamamlandı. Gerçek maçta olacakları hep birlikte heyecanla bekliyoruz. Buraya kadar izlediğiniz için teşekkür ediyoruz. Like atıp abone olmayı lütfen unutmayın. İyi akşamlar.